Alo efendim. Bomba imha edildi.
Aferin çocuklar. Aferin.
Sağ ol. Bakın, artık korkmanıza gerek yok. Tehlikeyi atlattınız. Gelin.
Şükürler olsun efendim. Bugün buradaki herkesin hayatı kurtuldu.
Bayan Sandiya, bu operasyonda bize büyük yardımınız dokundu. Çok teşekkür ediyoruz. Çaturi'yi zamanında bulduk. Bombayı imha ettik. Bunlar hedeflerimizin arasındaydı. Ama asıl işimiz daha bitmedi. O terörist hala bu kalabalığın içinde. O adam kalabalığın içinde olduğu sürece hala bir terör saldırısı ihtimali var. Bir an önce ona ulaşmamız gerekiyor. Bayan Sandiya, Çaturi buraya gelecek. Onu sakinleştirmeye çalışın. Ve teröristler konusunda herhangi bir bilgisi var mı? Bunu öğrenin.
Tabii. Tabii efendim. Çaturi.
Yenge.
Sen iyisin değil mi?
Yenge, ben çok korkuyorum. Hanımımın yanına gitmek istiyorum.
Çaturi, sakin ol. Artık tehlike geçti. Çaturi, beni çok dikkatli dinle. Polisin o teröristleri yakalamasına yardım edebilirsin sen. Böylece teröristler bunu bir daha başkasına yapamazlar. Çaturi, hafızanı biraz zorla ve hatırlamaya çalış. Onlar kimdi ve neler konuşuyorlardı hatırlıyor musun? Lütfen hatırla. Lütfen, kimdi onlar? Onların elindesin. Mutlaka bir şeyler hatırlıyorsundur. Hatırlamaya çalış Çaturi. Ne diyorlardı?
Yenge. Yenge, ben onların yüzünü göremedim. Şey, yüzleri her zaman kapalıydı.
Bu yeterli değil Çaturi. Bir şeyler hatırlamaya çalış. Bir yüz, bir isim. Hiçbir şey hatırlamıyor musun? Bir şey söyle bana.
Çaturi, lütfen bir şeyler hatırlamaya çalış. Sesleri ya da ya da bir işaret.
Yenge, ben hiçbir şey bilmiyorum. Şey, her şey bulanık geliyor. Ben çok... Ah, ah, ah.
Çaturi. Çaturi, kalk. Kalk Çaturi.
Peder Bey geldiniz mi?
Suraç oğlum, tören tatlısı hazır mı?
Siz merak etmeyin. Tam iki yüz elli kilo hazırladık. Siz devam edin, ben arkanızdan gönderirim. Rajkumar Papura, siz de hazır olun, tören tatlılarını toplayın ve mabedin deposuna koyun. Bir de Peder Bey'e haber verin. Papu kaldır onu. Hey Anurak! Rajkumar neyi düşünüyorsun? Tören başlayacak, hadi hadi.
Sandiya gelin sürekli bir işlere burnunu sokuyor. Nereye gitse başı dertten kurtulmuyor. Hey Vikram!
Evet anne.
Buraya gel. Hadi oğlum, git yengeni çağır. Hem dinle, şöyle yapalım. Suraç'a da haber ver. Tören tatlısını dağıtmayı bitirdiyse çabuk buraya gelsin.
Mabede çıkarken aşağıdaki sokak lezzetleri dükkanlarını görünce ağzım sulandı. Öyle bir iştahım açıldı ki. Ah, güzel bir bahane bu. Sen dur. Anne, o kadar kadının arasına nasıl girsin? İzin verirsen Sandiya'yı ben bulayım.
Bugün ağzından bal damlıyor Mina gelin. Gören de bugün mabede girer girmez kötü huylarından arındın sanır. O yüzden söylenmeden iş yapmak istiyorsun. Tamam. Git Sandiya gelini getir.
Aa,
Unutma, törenin başlamasına fazla zaman kalmadı. Anladın mı?
evet anne, çabucak gider çabucak gelirim. Gidiyorum ben.
Çaturi, sen iyi misin? Çaturi, bugün mabede gelen bir sürü insanın canı tehlikede. O terörist hala buralarda, aramızda dolaşıyor.
Herkesin bacaklarına bakıyorlar. Eğer bacağımdaki yarayı görürlerse o zaman yakalanırım. Efendim dikkat edin. Aa!
Ama yaralandınız.
Efendim sizi kurtarmaya çalışırken...
Beni kurtarmaya çalışırken kendiniz yaralandınız. Kalkın. Hadi.
Aa! Aa!
Dikkatlice tutun onu. Geçin şöyle.
Bana bir bilgi verebilsen ya da o teröristi bana tarif edebilsen hepimize büyük yardımı olur. Bir şeyler hissetmişsindir. Bir şeyler, konuşmalar duymuşsundur ya, ya da görmüşsündür. İyice hatırlamaya çalış lütfen Çaturi.
Yenge, ben hiçbir şey hatırlayamıyorum. Ve bir şeyler hatırlamaya çalıştıkça da her şey yavaş yavaş bulanıklaşıyor.
Öyle olur Çaturi. Sen bunca gündür onların yanındasın. Bir, bir şeyler duymuşsundur değil mi? Seninle olmasa da başkasıyla konuşmuştur. Kendi aralarında konuşmuşlardır. Bir şeyler hatırlamaya çalış Çaturi. Çaturi hatırla. Bir şeyler hatırlıyorsundur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.